Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuz Terazi Burcu Ekim ayı kahve falı yorumu olarak hazırlıyoruz. Bakalım Ekim ayında terazi burçlarını neler bekleyecek ya da baktığımız falda ne kadar terazi burcu için doğru yorumlar çıkartacağız. Bakalım videoda çıkacak ortaya. Öncelikle kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız çok memnun olurum. Bana ulaşmak isteyen arkadaşlar olursa Instagram hesabımı açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Kısa bir kusura bakma sözüyle başlamak istiyorum. Tırnağımdaki ojelerden asetonum bitmiş. Markete gittim, almayı da unuttum. <laughs> Yarım kaldı böyle. Tırnaklarım gözükürse kusura bakmayın arkadaşlar. Unutkanlığın ceremesini çekeyim bu videoda birazcık. Evet, önce enerji kartımızla başlayalım. Bakalım enerji Ekim ayında Terazi burcunu nasıl bir enerji karşılayacak? Umarım güzel bir enerjiyle karşılaşırız. Melekler nasıl bir melek kartlarından nasıl bir mesaj? Melekler deyince tuhafıma gidiyor. Melek kartları demek istiyorum o yüzden. Melek kartlarından nasıl bir mesaj alacağız teraziler olarak? Evet, inşallah güzel ve olumlu gelişmeler için güzel mesajlar alırız. Bütün terazilerin hayrına diyerek falımıza başlayalım. Bunu da böyle koyalım. Şöyle biraz düzelteyim. Evet. Terazilerin hemen şöyle gördüğüm kadarıyla bir yol gözüküyor. Maddi anlamda bir para meselesi bakımından ya da iş görüşmesi gibi bir şey de olabilir. Bir yol yapılıyor. Yolun sonu maddiyata çıktığı için söylüyorum. Para var. Yüklü bir şey var daha doğrusu. Yani mal, para ya da parayla alakalı bir mevzu için bir yol yapılabilir. Teraziler için yol çıkıyor. Oo, aman Allah'ım diyeceğim. Aa, teraziler içten içe gözyaşı akıtmaya devam ediyorlar. Terazilerin kendi içlerine sakladıkları, kendi içlerinde yaşayıp kendi kendilerine belki konuşarak, belki hani aynaya bakarak anlatırsınız ya da kendi kendinize söylenirsiniz ya, şöyle biraz kaldırayım. Bir dertleri var ve bu derdi yalnızca kendileri biliyorlar ya da çok az insan anlatmış olabilirler ve içten içe bu sorunla alakalı gözyaşı döküyorsunuz teraziler, içten içe. Belki yalnız kaldığınızda ağlıyor olabilirsiniz. Yalnız olduğunuzda bu mesele daha çok sizin canınızı acıtıyor, aklınıza geliyor ve ağlama hissiyatı duyuyor olabilirsiniz. Öyle bir sorununuz var. Yani sizi ağlatacak kadar tek başınıza bu sorunu, acısını yaşayacak kadar bir mesele var diyeyim. Yani laf bulamadım, konuşmaya kelime bulamadım. İçten içe acısını çektiğiniz bir olay var. Ve o sizi sürekli üzülüp ağlamanıza sebep oluyor ve kimseyle paylaşamıyorsunuz. O teraziler. Evet, üzülüyorsunuz ama maddi anlamda sevindirici bir durum var. Sevindirici bir olay var. Deve diyorum pardon, deve kuşu. Kocaman bir deve kuşu ve deve kuşunun sırtı tertemiz yükle dolu. Yani bunu ben şuna yorabilirim. Kazancınızın artacağı anlamına gelebilir. İşiniz yoksa iş bulacağınız anlamına gelir. Maddi bir sorununuz varsa o sorunu aşabilecek miktarda bir gelire sahip olacağınız anlamına gelir. İşsizseniz iş sahibi olacağınız anlamına da gelir. Deve kuşu çok güzel çıkmış, kocaman. Yalnız şeye dikkat edin. Göz sizin her şeyinizi yiyor. Yani maddi manevi bütün yaşadıklarınızı gözden, kıskançlıktan kaybetmiş ya da kaybediyor olabilirsiniz. Böyle bir mevzunuz varsa iyi maaşlı bir iş, gelirinizin artması, elinize iyi para geçecek gibi durumlarla karşılaşırsanız çok yakın anne baba gibi insanlar haricinde bence kimseyle paylaşmayın. Çünkü burada kıskançlık ve hasetten kaynaklı işlerinizin ters gitmesi gibi bir durum var. Yani evet, deve yükü var size gelecek. Ama siz bunu hani temiz ve saf duygularla paylaşmak için, sevindiğiniz için ve sevincinizi çevrenizdeki sizi sevdiğini zannettiğiniz insanlarla paylaşmak için söylediğinizde o sizin sizi sevdiğinizi zannettiğiniz kişiler tarafından hasetlik ve kıskançlık nedeniyle önüne ket vuruluyor olabilir. Buna dikkat edin derim. Çünkü deve kuşunun boynu birilerinin gözüyle kesilmiş gibi. Yani birileri şöyle söyleyeyim, arkasında hasetliğini ve fesatlığını saklayarak size yaklaşıyor. Gelirinizi kimseye söylemeyin derim. Kazanacağınız şeyi, elde edeceğiniz her ne varsa hiç kimseye söylemeyin. Çünkü dost bildiğiniz, akraba, candan insan bildiğiniz kişiler aslında size alttan alta hasetlik ve fesatlıkla yaklaşıyorlar. Gözleri pis, öyle söyleyeyim.
Yani kendinizi kendiniz koruyabilirsiniz. Dikkat edin. Çok güzel bir gelir var size. Güzel bir maddi anlamda gelişme var. Bunu anne baba haricinde kimseyle, öncelikle kimseyle paylaşmayın. Bu Ekim ayında siz terazi burçları güzel gelişmeler yaşayacağınız. Genellikle bu Ekim ayı içerisinde maddi anlamda güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Göz aydınlığınız var, seviniyorsunuz, sevindirici olaylar. Ama dikkat edin, hani kıskançlık ve hasetlikten dolayı işleriniz ters dönebilir. Ters dönerse senin söylediklerin çıkmadı, hiçbiri olmadı gibi bir düşünce içerisine girerseniz eğer, bilin ki burada söylüyorum bakın, kıskançlıktan kaynaklı o nazarın sizi etkilemesi ve o kötü enerjinin olumsuz yansımasıyla işleriniz ters dönebilir. O yüzden diyorum kimseye anlatmayın. Yani eğer böyle güzel bir gelişmeyle karşılaşırsanız maddi anlamda bolca dua okuyun. Nazarı karşılamak için. Yolunuz var yine. Bakın burada da çıkmış. Parayla alakalı bir yol yapılacak ya da para yoldan para gelecek. Yüklü miktarda bir para geliyor. Kocaman bir balık var. Çok kısmetlisiniz teraziler. Ekim ayında bayağı kısmetli, bayağı bir maddi anlamda rahatlayacağınız bir ay yaşayacaksınız. Çok güzel çıkmış yani. Evet, sıkıntınız var. Bakın dip bütün sıkıntı. İçinizde sıkıntınız, iç kararması, belki bugünlerde şey de hissedebilirsiniz. Bir halsizlik, mutsuzluk, hiçbir şey yapmamak, yerinden kalkamamak gibi bir ruh halinde de olabilirsiniz ama bunların hepsi geçecek ve bundan sonra uzun bir süre hayal kurmamış da olabilirsiniz. Çok hayal kuruyorsanız, hayalperestseniz yeniden hayal kurmaya başlayacaksınız yaşadığınız olumlu gelişmeler akabinde. Ama dediğim gibi terslikler, aksilikler ve olması gereken bir şeylerin olmaması gibi durumlarla karşılaşırsanız bilin ki kötü enerjinin yansımasından, onun sizi etkilemesinden kaynaklı, büyük ihtimalle nazar değmesinden. Evet, bakıyorum ve başka bir şey yok. Yani Ekim ayı sizin için gelir anlamda çok güzel, çok temiz ve çok sevineceğiniz bir Ekim ayı olacak. Gerçekten çok güzel çıkmış maddi anlamda. Güzel hayaller kuracağınız, güzel gelişmeler yaşayacağınız bir Ekim ayı olacak. Maddi anlamda diyorum çünkü burada ilişki bakımından bir şey göremedim. Yalnız kıskanç insanlara dikkat edin. Tabağa geçeceğim diyeceğim ama tabağı görüyorsunuz. Bakın tabağa geçiyorum şu anda. <laughs> Tabağa geçtim. Geçtim yani. Evet, tabağa döküyorum. Tabağa döküyorum ve döktüm. Tabak çok zor döküldü arkadaşlar.
Bugüne kadar baktığım en güzel terazi burcu kahve falı. Bakın tertemiz. Teraziler bugüne kadar yaşadıkları bütün sıkıntılardan, stresten, kötü gidişten, işlerinin ters dönmesinden, yani kötü anlamda maddi manevi ne yaşadıysanız hepsinden kurtuluyorsunuz. Terazi burçları bence yani diğer 11 burca daha teraziden sonraki burçlara bakmadım. Öncekilere baktım ama yani bu kadar güzel çıkacağını tahmin etmiyorum. Çok güzel çıktı. Tertemiz yani. Bakın hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bu da rahatlık ve temizlik demek. Yani evet, gözyaşınız var. İçten böyle duygusallık yaşıyorsunuz. Bir üzüntünüz, sizi içten içe üzen bir derdiniz var ama yani bu hayatınızı öyle olumsuz etkileyen bir şey değil. Belki çok geçmişte yaşadığınız bir anınız aklınıza gelip üzülüyor olabilirsiniz. Ya da birini uzakta kalmış, bitmiş, gitmiş birini düşünüp kaybettiğiniz, ölmüş birini düşünüp de üzülüyor olabilirsiniz. Ha, ben burada şey de unuttum. Fincanda bir şey görmüştüm, onu söyleyecektim, unuttum. Onu da söyleyeyim önce ama tabağı bitireyim. Tabak bitti zaten. <laughs> Gördüğünüz gibi tertemiz. Yani laf bakımından bile hiçbir şey yok. Kendinizi koruma altına almışsınız bir. O çıkmış çok hafif bir koruma altındasınız. Yani hafif derken temiz olduğu için gözüküyor. Ve yaşadığınız bütün sorunları atacaksınız. Şöyle yorabilirim. Ekim ayında hiçbir sorun yaşamayabilirsiniz. Öyle yorabiliriz yani. Ama bütün sıkıntınız, yaşadığınız bütün aksilikler artık geçmişte kalmak gibi bir durum söz konusu. Evet, fincanda gördüğüm bir şey vardı. Burada iki tane böyle ruhani varlık gibi bir şey görüyorum. Böyle arkanızda sizi destekleyen, sanki yanınızda olan ve her daim size manevi olarak siz farkına da varmasanız böyle sanki hani kaybetmiş olduğunuz, sevdiğiniz iki insan tarafından korunuyormuş gözüküyorsunuz burada terazi arkadaşlar. Evet ve onların ılımlı enerjileri sizi daha da iyi duruma getirecek gibi gözüküyor. Yani geçmişte kaybettiğiniz insanlar varsa çok yakın, sevdiğiniz, bu kişiler tarafından sizin yaşamınız olumlu yönde etkileniyor olabilir.
Sondan başladım, pardon, üstten başlayacaktım. Bakalım Ekim ayı mesajımız. Yolun açık diyor, evet. Kahveyle doğru orantılı çıktı neredeyse. Merak etme. Yolunda uçarak gidiyorsun. Sanki bir küheylanın kanatlarında uçar gibi. Evet dedim size, güzel bir kısmet var ve merak etmeyin, kısmet hiçbir engele takılmadan size gelecek. Ama kimseye tabii ki öncelikle tam net bir kesinlik kazanmadan söylemeyin. Yani yolun açık, buna başka artık söz söylenmez. Yolunuz açık. Fincanda da çok güzel çıkmıştı. Artık hiçbir engel önünüzü kapayamayacak gibi gözüküyor. İnşallah öyle de olur. Sana yardım ediyoruz. Yalnız değilsin. Bunun farkına var ve biz meleklerine güven. Evet arkadaşlar, fincanda da demiştim ya size, terazi burcunu iki ruhani varlık sanki destekliyor, sanki manevi yönden ona güç veriyormuş gibi gözüküyor dedim. Burada da öyle çıktı. Sizi terazi burçlarında sizi koruyan, kollayan, sizin için dua eden, belki çok yakın bir akrabanız, sizi çok seven bir insan. İki kişi gibi gördüm ben orada. İki ruh, ruhani varlık gibi. Koruyan, kollayan, sizin için dua eden iki ruhani ve olumlu enerjilerini size yansıtan iki ruhani varlık söz konusu olabilir. Yani kaybettiğiniz insanlar hala sizin için dua ediyor ve sizin iyiliğiniz için uğraşıyorlar diyelim. Son mesajımız evet çıkmış. Bakalım, açıklaması da kısaymış. Kalbindeki sorunun cevabı evet. Kafanızı kurcalayan bir soru, bir meseleniz varsa, sizi olumsuz yönden ya da olumlu bir şekilde, sizi tabii sizin bileceğiniz bir şey, bir sorununuz varsa, bu soru varsa bu sorunun cevabı evet. Bunun anlamı da olumlu anlamda evet. Yani olumlu olarak evet diyebilirsiniz. Yani yolunuz açık ve yolunuza devam edebilirsiniz. Gidebilir miyim, gidemez miyim gibi düşünüyorsanız evet gidebilirsin olacak o. Evet yapabilirsin. Evet alabilirsin. Evet artık evet. Evet artık bütün engeller kalktı demek. Bütün sorunlar çözülecek demek. Evet bütün sorunlar çözülecek. Evet bütün dertler bitecek. Evet bütün sıkıntını artık geride bırakıp rahat bir hayat yaşayacaksın demek. Çok güzel çıktı teraziler. Hem kahve hem kartlar birbirini tamamladı ve çok güzel bir fal çıktı bu sefer. Enerji kartı olarak da çiçeklenen bolluk. Hepsi birbirini tamamlıyor ya. Bu bence bu ay baktığım en güzel fal olacak. Diğer falları teraziden sonrakileri bilemiyorum ama en güzel fal. Çiçeklenen bolluk. Ekim ayı bolluk enerjisiyle sizi karşılayacak ve bolluk enerjisiyle Ekim ayı boyunca ilerleyeceksiniz. Bolluk içinde Ekim ayına girip bolluk içinde Ekim ayını sürdüreceksiniz ki umarım bolluk içinde de Ekim ayından sonraki ayları da geçirirsiniz arkadaşlar.
Yani bir sıkıntı yaşadıysanız maddi anlamda bundan önceki dönemlerde sorunlar yaşadıysanız, bayağı bir zor günler geçirdiyseniz artık o zor günler kendini bolluk, ferah ve maddi anlamda iyi bir şekilde rahatlamaya bırakıyor. Yani her ne yapıyorsanız geliriniz artıyor, elinize para geçmiyorsa para geçiyor, işiniz yoksa iş sahibi oluyorsunuz. Yani maddi anlamda yüzünüzün güleceği bir Ekim ayı olacak ama gerçekten çok iyi bir Ekim ayı olacak arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, çok güzel bir fal baktım. Umarım bu güzellikte gerçekleşir Ekim ayı sizin için terazi arkadaşlar. Çok güzel çıktı. Herkese bol bereket, bol kısmetli bir Ekim ayı diliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.